22 Ekim süreci de böyledir zaten. 22 Ekim sürecinde Devlet Bahçeli haydi bir gün uyandım ben mi Abdullah Öcalan Umut Hakkı vereyim, öyle bir şey değil. Bu bir devlet projesi. Aralarında bir rol paylaşım var ve onu da Devlet Bahçeli söyledi.
Mesela sen bunu nereden biliyorsun?
Abi bilmez mi? Artık o kadar da bilelim yani. Biz de yani tabii ki biliyoruz ya.
Hayır, herkes bu soruyu soruyor. Şimdi mesela kimse konuşamazken sen bu konuyu konuşuyorsun.
Ya tabii ki. Ya bunu bir şey diyeyim mi? Biraz zeki olan kişi de bilgi kaynağına falan da gerek yok. Elbette benim çok tanıdığım insan var, görüşüyorum, konuşuyorum, bilgi alıyorum ama inan bilgi almasa da bilir. Ya göz var, nizam var ya. Böyle bir şeyin akılla bile düşünüldüğünde 5 saat, ben onu söyledim bir kere, 5 saat dedim Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan tavla mı oynuyorlar dedim içeride ya. Bunlar bunları konuşuyorlar.
Ki Sayın Erdoğan muhtemelen tavla oynamıyordur yani.
Devletin Evet yani devletin en gizli belgelerine bu iki adam ulaşabiliyor. Özellikle Tayyip Bey orada bunları konuşuyorlar. Yeni raporları ve bak dikkat et, hep olacakları iyi öngörüyor Bahçeli ile Tayyip Erdoğan. Çünkü bunun analizlerini Milli İstihbarat Teşkilatı'nda yapan yüzlerce binlerce çok önemli uzman var. Trump'ın geleceğini de önceden biliyorlardı. Suriye'de savaşa çıkacağını da önceden biliyorlardı. Bak bunların hepsini dikkat et öngörerek bazı adımlar attılar.